Değerli dostlarım, ben Gülnar'ın Aşığı Bilal Şan. Bugün yaka mikrofonumuz falan yok. Çocuğun eli titrerse de e, video biraz e, şöyle böyle çıkarsa özür diliyoruz. üç beş gün önce Gülnar Devlet Hastanesi'ne kaldırıldık. Nabız, tansiyon, ateş hepsi birbirine karışmış. Demin baş ağrısından az güneşe mi maruz kaldık ne bir eve baka gittiydik Tuskan'da. Herhalde ayaküstü güneşte biraz adamlarla sohbet ederken Mersin'den gelen arkadaşlarla herhalde biraz güneşe maruz kaldık. Öğlen Tekçigil'in inşaatında yemeğimizi yedikten sonra çay faslına geçince benim az başım ağrı olur gibi uzandım falan, sonra sağlık ocağına gittim. Ateşim otuz yedi olmuş. Doktor da korku verdi. Geçen hafta da geldiydi bu hasta. İşte günlerde iyi bakmamışsın, şudur budur. Az önce bu devlet hastanesine geldik. Yeşilköy'den arkadaşım Yalçın Karataş, Allah razı olsun, onun aracıyla beraber geldik. Aynı zamanda da beraber çalışıyoruz arkadaşımla. Bu devlet hastanesinin önü burası. Oğlum şöyle bir çeksene. Şöyle bu devlet hastanesi. Tamam mı? Çektin mi?
Hı hı.
<laughs> Şimdi M R, M R çekildi. Kan alındı. Sonuçları bekliyoruz. İlaçların tahlillerinin sonucu ne oldu dedik. Ya bir test daha yapacağız. Buraya gelmişken bize güzel bir de korona testi yapacaklar herhalde. İnşallah. Orada gelsek de yaparım desek. Belki yağ yaparlar yaparlar da. Şuraya bak, inlik çinlik. Allah'ına yani. Ben bazen derim Türkiye'de adamın gideri iki buçuk lira değil. Bana gülü verirler ya. Niye doğruyu konuşanlar bu dünyada sevilmiyor? Sağlığım, sıhhatim çok yerinde. Durmak yok, yola devam. Cumhurbaşkanımın sözüyle durmak yok, yola devam. Belki ölürüz, belki kalırız ama kalanlar için her zaman hayat devam ediyor. Korkaklar her gün, cesurlar bir kere ölür, adam gibi ölür. Sizleri seviyorum. Sağlığım, sıhhatim yerinde. Hiç kimse kuşku duymasın. Allah izin verirse kaldığımız yerden hayata devam. Sizleri seviyorum, öpüyorum, kucaklıyorum. Başka bir zaman dolu dolu şiirlerimle inşallah gene karşınızda en kısa zamanda beş on günlük süre içerisinde dolu dolu şiirlerimle karşınıza çıkacağım. Sağlığım, sıhhatim yerinde. Sizleri seviyorum. Teşekkür ediyorum.